Evet, ebedinin sadık dostu ebedi olacak. Ve bakinin aynı izi şuuru baki olmak lazım gelir. Hayvanların ruhları baki kalacağını ve Hüdüdü Süleymani aleyhisselam ve Nemli ve Nakayı Salih aleyhisselam ve Kelbi Ashabı Kef gibi bazı efradı mahsusa hem ruhu hem cesediyle baki aleme gideceği ve her bir nev'in ara sıra istimal için bir tek cesedi bulunacağı rivayet-i sahihadan anlaşılmakla beraber, hikmet ve hakikat hem rahmet ve rububiyet öyle iktiza ederler. Ey kadir Kayyum! Bütün zihayat, ziruh, zişur senin mülkünde, yalnız senin kuvvet ve kudretinle ve ancak senin irade ve tedbirinle ve rahmet ve hikmetinle rububiyetinin emirlerine teshir ve fıtri vazifelerle tavzif edilmişler. Ve bir kısmı insanın kuvveti ve galebesi için değil, belki fıtraten insanların zaafı ve aczi için rahmet tarafından ona musahhar olmuşlar. Ve lisan-ı hal ve lisan-ı kal ile sanilerini ve mabutlarını kusurdan, şerikten takdis ve nimetlerine şükür ve hamd ederek her biri ibadeti mahsusasını yapıyorlar. Ey şiddeti zuhurundan gizlenmiş ve ey azamet kibriyasından perdelenmiş olan Zat-ı Akdes. Bütün ziruhların tesbihatıyla seni takdis edip niyet edip Subhaneke yâ men ce'ale minel mâi kulle şeyin hayyin diyorum. Ya Rabbel alemin, ya ilahel evveline vel ahirin, ya Rabbel semavati vel eradin. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın talimiyle ve Kur'an-ı Hakim'in dersiyle anladım ve iman ettim ki, nasıl sema, feza, arz, ber ve bahr, şecer, nebat, hayvan, efradıyla eczasıyla, zerratıyla seni biliyorlar, tanıyorlar ve varlığına ve birliğine şehadet ve delalet ve işaret ediyorlar. Öyle de kainatın hülasası olan zihayat ve zihayatın hülasası olan insan ve insanın hülasası olan enbiya, evliya, asmiyanın hülasası olan kalplerin ve akılların müşahedat ve keşfiyat ve ilhamat ve istihracatla yüzer icma ve yüzer tevatür kuvvetinde bir katiyetle senin vücubu vücuduna ve senin vahdaniyet ve ehadiyetine şehadet edip ihbar ediyorlar. Mucizat ve keramet ve yakini bürhanlarıyla haberlerini ispat ediyorlar. Evet, kalplerde, perdeyi i gaybda ihtar edici bir zata bakan hiçbir hatıratı gaybiye ve ilham edici bir zata baktıran hiçbir ilhamatı sadıka ve hakka yakin suretinde sıfatı kutsiye ve esma-i hüsnasını keşfeden hiçbir itikad yakine ve enbiya ve evliyada bir vacibül vücudun envarını aynen yakinle müşahede eden hiçbir nurani kalp ve asfiya ve sıddıkinde bir halik-ı külli şeyin ayat-ı vücubunu ve berahini vahdetini ilmel yakîn ile tasdik eden ispat eden hiçbir münevver akıl yoktur ki senin vücubu vücuduna ve sıfatı kutsiyene ve senin vahdetine ve ehadiyetine ve esma-i hüsnana şihadet etmesin delaleti bulunmasın ve işareti olmasın ve bilhassa bütün enbiya ve evliya ve asfiya ve sıddıkînin imamı ve reisi ve hülasası olan Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın ihbarını tasdik eden hiçbir mucizat-ı bahiresi ve hakkaniyetini gösteren hiçbir hakikat-ı aliyesi ve bütün mukaddes ve hakikatli kitapların hülasatül hülasası olan Kur'an-ı mucizil beyanın hiçbir ayeti tevhidiye yıkatası, i tevhidiye yıkatıası ve mesail-i imaniyeden hiçbir meseleyi kutsiyesi yoktur ki, senin vücubu vücuduna ve kutsi sıfatlarına ve senin vahdetine ve ehadiyetine ve esma ve sıfatına şehadet etmesin ve delaleti olmasın ve işareti bulunmasın. Hem nasıl ki bütün o yüzbinler muhbiri sadıklar mucizatlarına ve keramatlarına ve hüccetlerine istinad ederek senin varlığına ve birliğine şehadet ederler. Öyle de her şeye muhit olan arş-ı azamın külliyat umurunu idare eden ta kalbin gayet gizli ve cüz'i hatıratını ve arzularını ve dualarını bilmek ve işitmek ve idare etmeye kadar cereyan eden rububiyetinin dereceyi haşmetini ve gözümüz önünde hassiz muhtelif eşyayı birden icat eden hiçbir fiil bir fiile bir iş bir işe mani olmadan en büyük bir şeyi en küçük bir sinek gibi kolayca yapan kudretinin dereceyi azametini icma ile ittifakla ilan ve ihbar ve ispat ediyorlar. Hem nasıl ki bu kainatı ziruha hususan insana mükemmel bir saray hükmüne getiren ve cenneti ve saadet ebediyeyi cin ve inse ihzar eden ve en küçük bir zihayatı unutmayan ve en aciz bir kalbin tatminine ve taltifine çalışan rahmetinin hadsiz genişliğini ve zerrattan ta seyyarata kadar bütün envai mahlukatı emirlerine itaat ettiren ve teshir ve tavzif eden hakimiyetinin nihayetsiz vüsatini haber vererek mucizat ve hüccetleriyle ispat ederler. Öyle de kainatı, eczaları adedince risaleler içinde bulunan bir kitabı kebir hükmüne getiren ve levh-i mahfuzun defterleri olan İmam-ı Mübin ve Kitab-ı Mübin'de bütün mevcudatın bütün sergüzeşlerini kaydedip yazan ve umum çekirdeklerde umum ağaçların fihristelerini ve programlarını ve zişurun başlarında bütün kuvve-i hafızalarda sahiplerinin tarihçe hayatlarını yanlışsız, muntazaman yazdıran ilminin her şey-i hatasına ve her bir mevcuda çok hikmetleri takan, hatta her bir ağaçta meyveleri sayısınca neticeleri verdiren ve her bir zihayatta azaları, belki eczaları ve hüceyratları adedince maslahatları takip eden, hatta insanın lisanını, çok vazifelerle tavzif etmekle beraber, taamların tatları adedince, zevki olan mizancıklarla teçhiz ettiren hikmet kutsiyenin her bir şeye şumulüne, hem bu dünyada numuneleri görülen celali ve cemali isimlerinin tecellileri, daha parlak bir surette ebedül abatta devam edeceğine ve bu fani alemde numuneleri müşahede edilen ihsanatının daha şaşalı bir surette, dar-ı saadette istimrarına ve bekasına. Ve bu dünyada onları gören müştakların ebette dahi refakatlarına ve beraber bulunmalarına bil icma, bil ittifak, şehadet ve delalet ve işaret ederler. Hem yüzer mucizat bahiresine ve ayat katıasına istinaden, başta Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ve Kur'an-ı Hakimin olarak bütün Ervah-ı Neyyire ashabı olan Enbiyalar ve Kulub-u Nuraniye aktabı olan Evliyalar ve Ukul-ü erbabı olan Asbiyalar, bütün Suhuf ve Kütüb-ü Mukaddesede senin çok tekrar ile ettiğin vaatlerine ve tehditlerine istinaden senin kudret ve rahmet ve inayet ve hikmet ve celal ve cemalin gibi kutsi sıfatlarına ve şenlerine ve izzet-i celaline ve saltanat rububiyetine itimaden ve keşfiyat ve müşahedat ve ilmel yakin itikatlarıyla saadet ebediyeyi cin ve inse müjdeliyorlar ve ehli dalalet için cehennem bulunduğunu haber verip ilan ediyorlar ve iman edip şehadet ediyorlar.'' Ey kadir Hakim, Ey rahman Rahim, Ey sadık ül Kerim, Ey İzzet ve azamet ve celal sahibi kahhar Zülcelal! Bu kadar sadık dostlarını ve bu kadar vaatlerini ve bu kadar sıfat ve şuunatını tekzip edip, saltanat-ı rububiyetinin kat'î mukteziyatını ve sevdiğin ve onlar dahi seni tasdik ve itaatle kendilerini sana sevdiren hadsiz makbul ibadının hadsiz dualarını ve davalarını reddederek, küfür ve isyan ile ve seni badinde tekzip etmekle senin azameti kibriyana dokunan ve izzeti celaline dokunduran ve uluhiyetinin haysiyetine ilişen ve şefkati rububiyetini müteessir eden ehli dalalet ve ehli küfrü haşrin inkarında tasdik etmekten yüz bin derece mukaddessin.'' ve hadsiz derece münezzeh ve âlisin. Böyle nihayetsiz bir zulümden, bir çirkinlikten senin nihayetsiz adaletini ve cemalini ve rahmetini takdis ediyorum. Subhanahu ve Teala amma yaquluna guluvan kebira. Ayetini vücudumun bütün zerratı adedince söylemek istiyorum. Belki senin o sadık elçilerin ve o doğru dellalı saltanatının hakkal yakin, aynel yakin, ilmel yakin suretinde senin uhrevi rahmet hazinelerine ve alemi bekada ihsanatının definelerine ve dar-ı saadette tamamıyla zuhur eden güzel isimlerinin harika güzel cilvelerine şehadet, işaret, beşaret ederler. Ve bütün hakikatlerin merciği ve güneşi ve hamisi olan Hak isminin en büyük bir şuağı bu hakikati ekberi haşriye olduğunu iman ederek senin ibadına ders veriyorlar. Ey Rabbül Enbiya ve Sıddıkîn! Bütün onlar senin mülkünde, senin emrin ve kudretinle, senin irade ve tedbirinle, senin ilmin ve hikmetinle musahhar ve muvazzaftırlar. Takdis, tekbir, tahmid, tehlille küreyi arzı bir zikirhane-i azam, bu kainatı bir mescid-i ekber hükmünde göstermişler. Ya Rabbi ve Ya Rabbes semavati vel aradîn, Ya Halik'ı ve Ya Halik'ı kullu şey, gökleri yıldızlarıyla, zemini müştemilatıyla ve bütün mahlukatı bütün keyfiyatıyla teshir eden kudretinin ve iradetinin ve hikmetinin ve hakimiyetinin rahmetinin hakkı için nefsimi bana musahhar eyle ve matlubumu bana musahhar kıl. Kur'an'a ve imana hizmet için insanların kalplerini Risale-i Nur'a musahhar yap ve bana ve ihvanıma imanı kamil ve hüsnü hatime ver. Hazreti Musa Aleyhisselam'a denizi ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a ateşi ve Hazreti Davut Aleyhisselam'a dağı, demiri ve Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a cinni ve insi ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a şems ve kameri teshir ettiğin gibi Risale-i Nur'a kalpleri ve akılları musahhar kıl ve beni ve Risale-i Nur talebelerini nefs ve şeytanın şerrinden ve kabir azabından ve cehennem ateşinden muhafaza eyle ve cennetül firdevste mesut kıl. Amin, amin, amin. Subhanike la ilme illa ma 'allamtana innaka entel alimul hakim. Ve akhiru da'vahum enel hamdulillahi rabbil alamin. Kur'an'dan ve münacaat-ı nebevi olan Cevşenül Kebir'den aldığım bu dersimi bir ibadet-i tefekkürüye olarak rabb Rahimimin dergahına arz etmekte kusur etmişsem kusurumun affı için Kur'an'ı ve Cevşenül Kebir'i şefaatçi ederek rahmetinden affımı niyaz ediyorum